Herkese merhaba. Bu videomuzda biraz bağırsak ve boşaltım sistemi üzerinde konuşacağız. Ve sadece konuşmakla kalmayıp kısa ve etkili bir meditasyon da yapacağız. Ne ifade ediyor bağırsaklarımız? Geçmişi bırakmayı ifade ediyor en net tabirle. Hala geçmişte tuttuğunuz ve bırakamadığınız duygular varsa ve tabii ki bu duyguların frekansı, enerjileri varsa o zaman bağırsaklarınız da bundan etkileniyor. Bağırsaklar tabii ki önemli. Şimdi ikinci beyin olarak da kabul edilmeye başlandı. Bu bölge, karın bölgesi, bağırsak, mide, dalak, pankreas, karaciğer, bu bölge önemli bir bölge. Daha önceki videolarımızda da belirttiğim gibi her geçen gün bağırsaklara daha çok önem atfedilmeye başlandı tıp tarafından da. Beslenme sistemi keza önemli bu anlamda ama biz burada tabii ki işin zihinsel, duygusal ve enerjisel tarafına bakacağız. Özellikle bırakamadığımız öfke, özellikle bırakamadığımız üzüntü, yola devam ettiğimiz ama içimize tuttuğumuz bu duygular bu bölgeyi tıkayabiliyor bu anlamda ve bizim boşaltım sistemimizi de etkiliyor. Tabii o da yaşam kalitemizi etkiliyor. Bu anlamda yaşam kalitemizi etkiliyor. Enerjimizi düşürüyor. Eğer zayıflamak istiyorsak, fazlalıkları bırakmak istiyorsak bunu da engelliyor. Her şekilde bizim duygusal, ruhsal enerjimizi, halimizi etkiliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz özellikle bağırsak bölgesiyle, bağırsaklarımızla ilgili bir meditasyon yapalım, arınma meditasyonu yapalım. Size faydalı olması dileğiyle rahat bir şekilde oturun ve gözleriniz kapalı. Burundan derin nefesler alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor.
Ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda ve giderek derinleşmektesin. Şimdi tüm dikkatini bağırsaklarına yönelt. Oradaki sıkıntılar, blokajlar, geçmişi bırakamamak, hala geçmişle hesaplaşmak, öfke, üzüntü, bırak açığa çıksın. Oradaki baskı, sıkışmışlık, bırakamadığın ne varsa bırak açığa çıksın. Geçici olarak o bölgede ağırlık, baskı, sıkışmışlık hissedebilirsin. Karın bölgesi, bağırsaklar, hazımsızlık, bırak açığa çıksın. Ve şimdi yavaş yavaş bu sefer ağızdan derin nefesler alıp vererek oradaki ağır enerjileri serbest bırak. Ağızdan derin nefesler. Çok güzel. Bağırsakların rahatlıyor. Geçmişle barışmaktasın. Geçmişle çatışman, savaşın bitiyor. Mide, dalak, pankreas, karaciğer, bağırsaklar, özellikle bağırsakların o bölgede blokajlar çözülüyor. Ağızdan derin nefesler. Harika. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Ve şimdi altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın. Ve bol su içeceksin. Yeteri kadar su içmen önemlidir. Sevgiyle kalın, sağlıklı aşkla yaşayın.